Yol üstünde biten çalı, bu dünya kimin dünyası? Ak çiçekli ayva dalı, bu dünya kimin dünyası? Gediklerde esen poyraz, yaprakları dalda koymaz. Gözler doysa gönül doymaz. Bu dünya kimin dünyası? Her gün eski, her gün yeni, tükenmez gidip geleni. Can evimden vurdu beni. Bu dünya kimin dünyası? Kar yağar kaybolur izler. Her nakış bin bir sır gizler. Ufuklara dalan gözler. Bu dünya kimin dünyası? Tüm nimetler talan talan, Hızır bekler darda kalan. Varı yalan, yoğu yalan. Bu dünya kimin dünyası? Toprak basar kucağına, güneş çeker sıcağına, atar derdin ocağına. Bu dünya kimin dünyası?